Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Özge. Bugün sizlerle Makeup Forever'ın bu iki paletini e, deneyeceğiz, karşılaştıracağız. Bu H D Skin Face Essentials palet yeni geldi biliyorsunuz. Bu daha önce de vardı. Hatta kanalımda sadece Makeup Forever ürünleriyle çekilmiş bir videom da var. Oradan da bakabilirsiniz. İki paletin net bir şekilde swatchlarını da göreceksiniz. Elimle göstermeye çalıştım ama swatchlarını da koydum. Bugün bu paleti kullanacağız. Paletle de belki bir şeyler yapacağız. Hemen uygulamaya geçelim. Şimdi bugün Makeup Forever'ın bu iki merak edilen paletini karşılaştıracağız. Yani şu paleti daha önce denemiştim. H D Skin paletini. Bu da yeni çıkan H D Skin Face Essentials diye geçen palet. Bu sanırım daha önce varmış. Ya tekrar piyasaya sürüldü ya da yenilendi. Ama e, videolarına baktığımda hani biraz böyle içerik araştırdığımda eskiden de olduğunu gördüm. Tekrar satışa çıkınca o yüzden aldım. Şimdi diğerinden farkı bu palette allık renkleri daha fazla. Ama bu palet tam böyle içerisinde korektör renklerinin de olduğu, aydınlatıcılar, işte bronzer renklerinin olduğu bir palet. Bu aslında daha çok amaçlı ama burada allık renkleri daha fazla. Belki birkaç rengi karıştırarak buradan da bir korektör rengi elde edebiliriz veya kapatıcı rengi. Şuradaki çünkü açık renkte fondöten renkleri de var. Şimdi allıkları deneyeceğiz. Hatta kimilerini böyle elimde hani sürüp göstereceğim. Ama öncesinde bir gözaltımı kapatalım. Şöyle bir fırça var Oriflame'in. Şuradaki korektör renginden alıyorum. Direkt şu gözümün problemli olarak gördüğüm yerlere uyguluyorum. Ee, şuradaki renk biraz açık şeftalimsi dediğim bir somon tonlarında ama tam böyle yeterli gelmiyor bana. O yüzden ben şuradaki allık renkleriyle de karıştırıyorum. Hem kahve hem de mor halkalarınız varsa böyle şeftalimsi tonlar çok daha iyi oluyor. Bu daha açık, daha az morlu olanlar, hani renk eşitsizliği belli olmayanlar için belki de. Şöyle geçtim biraz daha. Şimdi aynı işlemi tekrar diğer gözü de yapacağım. Hem üzerine de Makeup Forever'ın bu H D Skin kapatıcısını kullanacağım. Bendeki bir nokta bir N rengi. Bu çok ince bir yapıda. Ee, ama sabitlenmezse böyle çizgilere dolmaya bence çok müsait. Şimdi hemen hızlıca yayacağım.
Bu kapatıcının eski versiyonu bana böyle çok kuru geliyordu. Yani ben kullanamıyordum ama bu yapı olarak biraz daha ince, akışkan. O yüzden daha rahat yayılıyor, daha kolay uygulanıyor ve kurutma yapmıyor. Biraz daha geçeceğim. Şimdi kapatıcıyı uyguladım. Şöyle biraz da pudra geçtim. Şimdi şu paletteki fondöten olabilecek renkleri bir deneyeceğim. Eğer cilt tonuma uygunsa süreceğim. Bu ay çok ince, çok aşırı ince yapıları. Şimdi şuradaki dört renk. Bir bronzer rengi var. Hatta iki. Şöyle daha net. Şuradaki renk olur gibi ama ben yine de e, pek riske atmak istemiyorum. Makeup Forever'ın bu çok sevdiğim fondötenini kullanmak istiyorum. Bu Watertone. Bendeki Y iki yüz on beş. Eğer ten renginiz benim gibi ise bu renk direkt size tam olacaktır. Çalkalıyorum çünkü su bazlı olduğu için böyle iyice karışması gerekiyor. Yani o kadar ince ki yapısı, bakın. Direkt hızlı bir şekilde uygulayabiliyorsunuz. Şimdi yüzün bir tarafına uygulayacağım. Şimdi bu tarafta yok. Burada var. Böyle incecik, ince bir tül gibi <laughs> sarıyor cildi. E, kapatıcılığını tabii ki de üst üste arttırabilirsiniz. Ben çok az da olsa şuramdaki kızarıklıkları görebiliyorum. Ama buna rağmen çok iyi kapatıyor ve çok güzel sabitleniyor.
Gerçekten e, cildi pürüzsüz gösteriyor. Çok hızlı sabitleniyor ve yani transfer olmuyor. <laughs> Ben çok seviyorum bunu. Bu tam olarak karma ve yağlı ciltlere uygun. E, cildiniz karmadan kuruya dönükse, yani yanak kısımlarınız, şuralarınız kuruyorsa çok iyi nemlendirmeniz gerekiyor. Yoksa alttan böyle hani o pütürleri, o kurulukları belli edebiliyor. Çünkü çok da iyi sabitlendiği için direkt böyle kuruluklarınız böyle bariz öne çıkabilir. O yüzden çok iyi nemlendirmeniz gerekiyor. İlla hani markanın kendi nemlendiricisine ihtiyacınız yok, yani makyaj bazına. Hatta benim bugün e, cildimde makyaj öncesinde Bobbi Brown'un Vitamin Enrich nemlendiricisi vardı. Makyaj bazı nemlendirici. Onu kullandım. Ee, şimdi şuradaki bronzer ve aynen bunlar da kontür rengi değil çünkü çok sıcak renkler. Şu iki rengi süreceğim. Bakalım diğer paletle aynı mı? Sonra şu palette en alttaki şuradaki iki rengi deneyeceğiz şimdi tekrar. Bu arada bu paletin yapısı diğer palete göre biraz daha yumuşak. Diğer palet daha kuru kalıyordu. Şöyle gösterelim. Yani benzer gibi dursa da bence e, bu palet çok daha iyi. Hem yapı olarak hem renk seçenekleri açısından. Şu iki renk zaten bu diğer H D Skin paletteki iki renk. Birbirine yakın renkler. Çok az bir ton farkı var. Ama diğer paletteki iki renk e, şu daha açık. Bu tam böyle hani Chanel'in bronzer'ı vardı şöyle kavanozda. O tarzda duruyor renk olarak. Daha sıcak bir renk. E, ben bakayım. Fırça. Ben şuradaki rengi kullanacağım. Bu demin daha sıcak dediğim rengi bronzer olarak kullanacağım. Hatta bakın. Gerçekten oldukça sıcak bir ton. Tam böyle yüzü ısıtmak için ideal. Bakın. E, bu renk, ay pardon, <laughs> bu paletteki e, renkler gerçekten demin de dediğim gibi doku olarak da çok güzel, daha kolay yayılıyor ve daha kolay uygulanıyor. Aşırı ince yapısı. Bakalım. Şimdi bu tarafa da uygulayalım aynı şekilde. Yani o kadar güzel kayıyor ki sürerken.
Bakın. Yani eğer bu tarz bir palet istiyorsanız, hani hem koleksiyonunuzda hem de ihtiyacınız varsa, evet diğer palette e, korektör renkleri daha güzel. Yani orada bir renk var zaten. Ama bu palet işte yapı olarak bence çok daha başarılı. Bence alacaksanız direkt buna bakın. En azından allık renkleri fazla. Hani karıştırarak da farklı tonlar, kapatıcılar, fondötenler elde edebilirsiniz. Şimdi allık renklerine bakalım. Gerçekten böyle kremsi ama incecik ya, çok güzel. Hatta şu renkler böyle glossy, hani balmlar olur böyle glossy, bu da onlar gibi çok değişik. Yani o diğer paletin kuru yapısının bunda olmaması o kadar güzel ki. Bunlar gerçekten böyle gloss gibi yapıları. Yani gloss gibi yapışık değil. Yani böyle çok ince. Hani böyle tüp şey kavanozdaki glosslar olurdu. Şöyle sürerdik nemlendirmek için. Gerçekten onlar gibi yapısı. Şu rengi alacağım. Ortadaki rengi. Bakın yani incecik. Bu tarz krem ürünleri seviyorsanız ya bence bu palete gerçekten bakın. Eminim, yani seveceğinize o kadar eminim ki doku olarak asla katman katman durmuyor. Bakın böyle dördüncüye beşinciye geçtim. Direkt böyle bam diye rengini vermiyor. Çok az böyle hafif hafif gitmeye başlıyor renk. Çok güzel. Tam böyle yazlık, böyle hani tatile götürmelik. Çok beğendim. Bu paletin de karşılaştırmasını isteyenler vardı. Yani benim incelemelerime güveniyorsanız, hani benim videolarımı seviyorsanız, beni Instagram'dan da takip ediyorsanız, yani biliyorsunuzdur ben hani böyle her şeyi direkt övebilen bir değilim. Gerçekten sevdiğim, hani beğendiğim ürünleri paylaşıyorum, bunları paylaşıyorum. Bakın. Yani bana <laughs> inanın gerçekten çok güzel. Bakın. Şimdi biraz daha, şimdi alttaki hani o bronzer rengi daha sıcak olduğu için allık renkleri, tonları da çok hafif renk verdiği için, doğal durduğu için şuradaki iki renk daha baskın şunlar. O yüzden biraz şu alttaki rengi kullanacağım. Çünkü en pigmentlisi bu arada şuradaki renk. Hey, nazar değdi, tırnağım girdi. Of. Neyse, nazar oldu.
Çok güzel. Tamam. Gözüme de şu maskarayı uyguladım. Bu gerçekten kirpikleri böyle olduğundan daha fazla dolgun, yoğun gösteren, simsiyah yapan bir maskara. Fenty'nin Hella Thicc maskarasını kullandım. Küçücük de şuralara bir eyeliner kullandım. Şimdi far olarak biraz aslında e, glitter kullanmak istiyorum. Bu Twinkle Pop paletler. Ben bunları da ülkemizde yokken Kore ürünleri satan bir kozmetik hesabından almıştım. Renkleri gerçekten çok güzel. Çok güzel paletler bu arada. Şu an sanırım Missha'da da satılıyor. Bunları kullanmak istiyorum. Şurada ışıltılı mat bir renk var. Pembe. İçerisinde minik ışıltıları var. Onu böyle biraz tüm göz kapağıma yayacağım. Yani tek başına bile gayet güzel duruyor. Şöyle minik ışıltılı çok güzel bir far. Bunu hem alta böyle baz gibi de dursun istediğim için kullanıyorum. Şimdi şurada N Y X'in Glitter Primer'ı var. Bunu kullanacağım. Daha önce Corrector kullandım fırçayla. Bu arada gerçekten N Y X'in bu e, far bazları müthiş. Yani başka markalarda bilmiyorum var mı aynı şekilde. Ama bunlar varken hani açıkçası başka bir markaya bakmaya ihtiyaç bile duymadım. Gerçekten o glitterları çok güzel yapıştırıyor. Bu böyle bakalım gösterebilecek miyim? Daha minik yuvarlak ışıltıların olduğu bir glitter. Buradaki de diğer paletteki de bu sanırım Hey Pink, aynen dört numarası. Daha bariz pembe. Bunu kullanacağım.
Ya bu paletleri de videoya dahil etmek istedim çünkü şu an e, bayağı popüler, herkesin de merak ettiğini düşünüyorum. Gerçekten çok güzel parlıyorlar. Şimdi şöyle göstereyim. Ee, Makeup Forever'dan iki tane kalemim var. Bu Artist Color Pencil'larından. Birincisi bir beş yüz altı numarası Endless Cacao. Evet, bunu galiba kullanamayacağım çünkü ucu kırılmış. Onu swatch olarak koyalım. Bir diğeri de bu meşhur Sepia'ydı sanırım. Completely Sepia. altı yüz iki numarası. Şimdi ruj olarak Makeup Forever'ın Rouge Artist Velvet Nude. Bu mat rujlarından yüz bir numara. Ben bunu nedense M A C'in Velvet Teddy'sine çok benzetiyorum. Ve bu şekilde. Oo, neyi unuttuk? Aydınlatıcıyı unuttuk. Şimdi bu paletteki şurada bir renk var ama bu aydınlatıcı gibi değil, daha çok böyle kapatıcı fondöten gibi. Diğer paletteki renk, ona bakalım. Bu da çok ince. Şimdi paletleri denedik zaten. Bu sefer ben bunu kullanmak istiyorum. Rare Beauty'nin bu Enlighten. Bunlar e, ne, şey kargoda kırılıyormuş. Hatta izlediğim bütün videolarda yapısından dolayı hep gelen kırık kargoları izledim. Ben e, online'dan almıştım. Şansıma hiç öyle gelmedi. Yani bu konuyu, bu konuda bayağı şanslı olduğumu düşünüyorum. Likit olanındansa ben bu toz formdakini daha çok seviyorum. Şöyle hafifçe kullandım. Ve bitti.
Umarım buraya kadar keyifle izlemişsinizdir. İki paletin net bir şekilde swatchlarını da göreceksiniz. Hani elimle göstermeye çalıştım ama swatchlarını da koydum. Ben böyle videoları izleyip, hatta bu videoyu izlemiş olsam şöyle karar verirdim. Yapı olarak cilt yapınız kuruysa bu H D Skin, yani bu palet size biraz, bu size uygun olmayacaktır. Yani şöyle, tabii ki kullanabilirsiniz ama cildinizi çok yoğun nemlendirmeniz gerekebilir. Biraz daha kuru, e, katı yapıları var ama yeni palette bu Face Essential olan da e, daha o allık renkleri dediğim gibi gloss gibi o kadar incecik ki böyle su gibi, çok farklı. Yani kuru ciltlere daha uygun. Yağlı ciltlerde hafif bir pudralama yaparak ı, ı, kullanabilir. Allık renkleri katman katman, yani üst üste geçmeme rağmen aşırı doğal duruyor. İncecik duruyor ve böyle yapış yapış değil. Çok acayip bir yapısı var. Bence mutlaka deneyin bu paletleri. Aslında gloss sürecektim ama bu zaten kremsi yapı. Yani mat dese de altında şu an bende bir nemlendirici vardı. Biraz daha kremsi duruyor. Böyle bitireceğim. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.